Aksungur takımı olarak yapmış olduğumuz aracımızın tanıtım videosu için toplandık. Ben Doğan Bayram, danışman öğretmen. Aracımızı genel hatlarıyla birlikte şöyle yakın bir video çekimi alırsak profil 30'a 20 profillerle dış gövdeleri, şasiyi oluşturduktan sonra kenarları kompozit malzemeler daha hafif olması açısından kompozit malzemelerle birlikte gerçekleştirdik. Gerekli kaynaklar ve silikonlama ile birlikte yapmış olduk. Menteşelerle şasemizin kaputumuzu açıp kapar vaziyete getirdik. Daha sonra aracımızda üst tabla kompozit malzeme gene aynı şekilde roll bar ve roll change'lere uygun vaziyette. Geldiğimiz zaman arka kısmımızda aynı şekilde açıp rahatlıkla batarya kutusuna ulaşabilecek bir alana sahip bir şekilde devam ettik. Batarya kutumuz açılıp işlemler rahatlıkla burada gerçekleştirilebilmektedir. Aynı zamanda aracımızın yaklaşalım. Motor ve güç aktarımı olarak dişli sistemi kullandık. Normalde kapalı vaziyette fakat video çekerken görülebilmesi için zincir sistemimizin korumasını kaldırdık şu anda. Fren merkezlerimiz, lastiklerimizi ayrı ayrı kontrol etmekte. Amortisör sistemleriyle birlikte aracımızdaki sarsıntıyı da en aza indirmiş bulunmaktayız. Evet, aracımızda aynı zamanda arkadaki güvenlik ve aydınlatma bakımından sinyallerimiz, geri görüş, geri farlarımız ve burada sinyalimiz mevcut. Aracımızın içine bakacak olursak, şimdi aracımız normalde şuralardan kamera alıyorum bilmiyorum. Profillerle, ana gövdeler profillerle birlikte güçlendirilmiş roll bar ve roll change, yani koruma kafesimize uygun bir vaziyette koltuklarımızın konumu şeklinde olacak biçimde gerçekleştirilmiştir. Aynı zamanda bunlar gövdeye uygun vida ve somunlarla orada videoya çekerse tutturulmuş vaziyette. Silecek motorumuz, sileceğimiz, koltuklarımız, emniyet kemerlerimiz. Burada koltuklarımızı güvenlik kafesimize, roll barımıza bağlantı için yaptığımız şase bağlantımız burada. Roll bar bağlantımız. Emniyet kemerlerimiz bunlara bağlanarak güvenli bir şekilde sürücümüzün seyahati gerçekleştirilmektedir.
Aracımızda gene ön tarafta farlarımız vardır. Sileceğimiz, aynalarımız olacak şekilde gerçekleştirilmiştir. Sinyallerimiz dört bir tarafta. Genel olarak aracımız bu şekilde tamamlanmış bulunmakta. Aracımız baktığımız zaman genel çerçevede 30'a 20'lik profillerimizle birlikte gövdeyi oluşturduk. Kompozit malzemelerle kaplamasını gerçekleştirdik. Verilen ölçülere, yani tasarladığımız, planladığımız ölçüler çerçevesinde. Daha sonra elektrik aksamını üzerine yerleştirerek aracımızı bu şekilde tamamlamış bulunmaktayız.